Ben öncelikle ovülasyon indüksiyonu kursunun başlangıç konusu olarak fizyolojisinden bahsedeceğim. Tabii aslında çok bazal bir sunu. Fakat yeni katılan araştırmalarla aslında bir sürü bilinmeyenlerle de dolu. Belki fizyolojinin aydınlatılması çok daha zor vakaların da daha kolay anlaşılmasını sağlayacak. Hala bu konuda yapılması gereken birçok şey var aslında. Ben konu başlıkları olarak embriyoloji ile başlayacağım. Sonra seks determinasyonundan bahsedeceğim. Oogenezden ve ovülasyon fizyolojisinden bahsederek konuşmamı bitireceğim. Tabii öncelikle embriyolojiyi göz atmak gerekiyor fizyolojiyi daha net anlayabilmek için. Embriyoloji basamağını hatırlayacak olursak yaklaşık 4 basamaktan oluşuyor. Tabii intrauterin dönemden bahsediyoruz. İntrauterin dönemde ilk 4 hafta dediğimiz dönem hiçbir farklılaşmanın olmadığı indifferent gonad evresi. Sonraki evre diferansiyasyon evresi dediğimiz aslında Y kromozomunun kısa kolunun SRY geni tarafından belirlenen seksin ne olacağına karar veren orijinle başlayan evre. SRY geninin proteini, transkripsiyon faktörü, test determining faktör aslında hangi yönde gelişeceğini gonadın belirliyor. Müllerian kanal ve Wolf kanallar bu yönde gelişiyorlar. Ayrıca tabii başka genler de, tabii çalışmalarla aydınlanan başka genler de bu pathway'de rol oynuyor. Testis gelişiminin SOX9 ekspresyonuna bağlı olduğu tespit edilmiş. Bu ekspresyonun daha az olduğu bireylerde over gelişimi yönünde gelişim var. Bu yönde de gene WNT4 ve RSP01 beta katenin sinyali yolağıyla oldukça önemli bir rol oynuyor. Diferansiyasyon evresinde mitoz bölünme devam ediyor. Organel multiplikasyonla daha sonra tam 11. haftadan itibaren birinci mayoza girilmesiyle birlikte oogonya dediğimiz gonad hücresi oosit ismini alıyor. Yani mayozun başlamasıyla birlikte oosit ismini alıyor. Sonrasında mayoz 1 başlıyor. Yaklaşık intrauterin dönemin tam ortasında, ikinci trimesterin tam ortasında en yüksek primordial germ hücre sayısına erişiliyor. 6-7 milyon civarında, 16 ile 20. hafta civarında. Sonrasında bu sayı gitgide azalarak doğum esnasında 600 binlere kadar düşüyor. Oogonya evresi Mayozla beraber oosit halini alıyor. Tabii oogenezden bahsederken primordial folikülden sonra primer folikülün geliştiğini, sekonder foliküllerin hangi özelliklere sahip olduğunu da detaylı olarak tekrar gözden geçireceğiz. Folikül oluşum evresi son evre. Tabii aynı zamanda dominant folikülün seçildiği evre. Önceden dominant folikülün aslında FSH reseptör düzeyi daha yüksek olan folikül olarak seçildiğini düşünürdük. Fakat bununla ilgili düşünce aslında mayoza ilk giren gonadların ilk seçildiği, yani mayoza giriş hızının aslında dominant folikülün hangisi olacağını karar verdiğini söylüyor son çalışmalar. Bu grafikte genel anlamda hangi dönemde hangi gelişmeler oluyor daha net görüyorsunuz. Dördüncü haftayla birlikte oogenez başlıyor. Tabii oogenezin başlaması aynı zamanda primordial germ hücrelerin göçü aynı zamanda. Hindgut'tan genital kabarıklık dediğimiz bölgeye kadar göçün devam ettiğini görüyoruz. Genital kabarıklığa ulaşamayan primordial germ hücreleri, genital kabarıklığa ulaşılmadıysa eğer over gelişimi de olmuyor. Bunu biz Turner sendromunda görüyoruz. Turner sendromunda primordial germ hücreli genital kabarıklığa ulaşamıyorlar. Oogenez 4. hafta civarında indifferent gonad dediğimiz evreyle başlıyor. 6. haftadan itibaren tabii gene SRY geninin belirlediği diferansiyasyon yönünde bir gelişim oluyor. Buna göre eğer SRY geni yoksa o zaman overler lehine oogonya gelişimi başlıyor. O oogonya sayısının en fazla olduğu evre 16-20. hafta evresi. Aynı zamanda bu evrede folikül formasyonu da başlıyor. Yani folikül formasyonun başlaması mayoz 1'in de başladığı anlamına geliyor. Mayoz 1'in başlamasıyla birlikte oogonya ismi oosite dönüyor. Yani oosit aslında mayoza giren oogonya anlamında. Oositler doğum esnasında mayoz 1'in profaz safhasında, diploten safhasında ovülasyonla beraber mayoz 1 tamamlanıyor. Fertilizasyonla beraber de mayoz 2 tamamlanıyor. Hepimiz biliyoruz bunu. Tekrar daha ayrıntılı şekilde gösterecek olursam, 4. gebelik haftası civarında vitellus kesesinden, vitellus kesesi endoderminden hindgut boyunca genital ridge'e, genital kabarıklığa doğru hücre göçünün olması gerekiyor. Tam bir over gelişimi olması için. Bu esnada mitozla bölünme, oogonyaların mitozla bölünmesi de devam ediyor. Mitozla 10.000 germ hücresine kadar ulaşılıyor. Başlangıçta başlayan 10-100 primordial germ hücresi yaklaşık 10.000 germ hücresine ulaşıyor.
Tekrar gene hangi haftalarda birinci trimesterden itibaren hem erkek hem dişide ne şekilde olduğunu görecek olursak, gördüğünüz gibi birinci trimesterde migrasyon dediğimiz göç yolk kesesinden başlıyor. Daha sonra diferansiyasyon dediğimiz kısımda hangi kanalın gelişeceği, üregenital sinüslerin ve tüberkülün gelişmesi birinci trimesterde oluyor. İkinci trimesterde de overyen foliküllerin geliştiği, mayoz 1'in başladığı, uterusun oluştuğu dönem ve artık doğumda da mayoz 1 aşamasında oogenez tamamlanmış oluyor neredeyse. Evet, seks determinasyonu gene SRY geni tarafından belirlenen çok önemli bir olay. Tabii buna eşlik eden birçok genin, birçok transkripsiyon faktörünün de önemli olduğu düşünülüyor. Mayozun inhibisyonunda, yani bütün foliküllerin yıkılmamasında aslında çok önemli yolaklar oynuyor. PTEN yolağı, FOXA1 yolağı, P27 yolağı gibi. Antimüleryen hormonun da gene bu gelişimde çok önemli olduğu düşünülüyor. Klasik olarak, histolojik olarak bakacak olursak oosit gelişiminde hangi evrelerde görüyoruz ve özellikleri neler foliküllerin? Primordial folikül evresinde tek katlı yassı folikül hücreleriyle çevrilmiş oositi görüyoruz. Histoloji derslerinden çok iyi hatırlarsınız. Bazal laminası var ve çevresinde de tek katlı granuloza hücreleri var primordial folikülün. 11. haftadan sonra mayozla beraber primer oosit ismini alıyor. Primer foliküle bakacak olursak primordial folikülden farkı granuloza hücrelerinin biraz daha geliştiğini, katmanlarının biraz daha arttığını ve biraz daha yassı epitelden kübik epitele doğru döndüklerini görüyorsunuz. Burada tabii zona pellucida biraz daha belirgin bir hal alıyor primer folikülde. Sekonder foliküle baktığımızda sekonder folikülde granuloza hücrelerinin gelişmesi dışında, katmanlaşması dışında ayrıyeten teka hücrelerinin de çevresinde konektif doku olarak, destek hücreleri olarak teka hücrelerinin de belirdiğini görüyoruz. Daha sonra preantral folikül safhasında tekanın biraz daha geliştiğini ve teka interna ile teka externa ismini alacak preantral dönemde 6. ay döneminde bu şekilde değiştiğini görüyoruz. Antral folikül artık doğumdaki evre. Bunda farklı olarak cumulus oophorus'u ve corona radiata'yı da görüyoruz. Tabii Ovülasyon sırasında bizim Graaf folikülü dediğimiz korona radiata'nın tek bir tabaka halinde kaldığını ve buradan ovülasyonun gerçekleşmesi için o bölgenin daha da inceldiğini görüyoruz Graaf folikülü aşamasında. Bütün primordial folikülden primer foliküle, sekonder foliküle ve tersiyer foliküle, daha sonra da Graaf foliküle doğru ilerlerken hacmin de büyüdüğünü görüyoruz granüloza hücrelerinin gelişmesiyle beraber. Ovülasyon aşamasında hangi aşamada? Ovülasyon aşaması daha önce de söylediğimiz gibi mayoz 2'nin mayoz 1'in tamamlanması ovülasyon aşaması. Tabii bu sırada oogonyadan primer oosite ve sekonder oosite kadar mayoz bölümü gerçekleşene kadar aslında kromozom yapısı 46 kromozom. Mayozla beraber 23 kromozoma iniyor ve geride kalan yapı, genetik yapı birinci polar body olarak atılıyor mayoz 1 tamamlandığında. Ovülasyon gerçekleşip fertilizasyon olduktan sonra da ikinci polar body'nin atıldığını görüyoruz. 23 kromozom aşamasında mayozdan sonra. Ovülasyon genel anlamda korona radiata'nın tek tabaka olduğu, folikül sıvısının hacminin ve basıncının arttığı bir dönem. Başka faktörlerin de önemli olduğu düşünülüyor. Plazminojen aktivasyonu gibi, enzimatik proteolitik aktiviteler gibi. Teka eksterna tabakasındaki hücrelerin kasılmasıyla gerçekleştiği düşünülüyor. Dominant folikül gelişiminde mayotik duraklamaya ilk giren oositin sırasıyla seçildiği düşünülüyor. Tabii foliküllerin apopitozda gidişinin tam olarak nedeni bildiğimiz faktörler var. Çevresel faktörler var, kemoterapi ve radyoterapinin önemli olduğunu düşünüyoruz ama neden bazı kişilerde daha hızlı depresyon oluyor? Hala çok açık değil. Mayotik inhibisyonu sağlayan pathway'ler burada belirttiğim gibi PTEN, FOXO3, tuberosklerozis 1, P27 bunların hepsi hücre siklusunda yani G1'de kalmasını sağlıyor aslında. Bunun dışında dominant folikülünün seçilmesini sağlayan diğer faktörler de var. Bu bone marrow kaynaklı faktörler gibi. Bunların bir denge halinde olması gerekiyor. Bazıları mayozu inhibe ederken bazılarının aktive etmesi gerekiyor. Bu denge ovülasyonun düzgün bir şekilde ilerlemesini sağlıyor. Burada biraz önce bahsettiğim basamaklarda nasıl bir etki mekanizmasıyla folikül aktivasyonunun olduğunu görüyorsunuz. Burada PI3 kinase yolağı, AKT yolağı, bunlar hepsi hücrenin aslında çoğalmasına yönelik yolaklar. Burada PTEN artı FOXO1 ve tuberosklerozis 1 transkripsiyon faktörleri bunu engelleyerek aktive ediyor.
Burada da daha ayrıntılı olarak görüyorsunuz AKT yolağının PDK1 yoluyla ne şekilde mayozu indüklediğini. Sonuç olarak oogenez, ovülasyon fizyolojisi bir dizi farklılaşma artı bir dizi transkripsiyonel, translasyonel faktörlerin inhibisyon ve aktivasyonu dengede tutarak çalıştığı bir dönem. Bu dönemin sekonder foliküle kadar olan kısmı gonadotropinden bağımsız. Sekonder folikülden sonraki kısmı gonadotropin bağımlı. Birazdan ovülasyon indüksiyonu anlatırken de göreceksiniz. Biz her zaman erken antral folikül safhasındaki, tabii yetişkinden bahsettiğimiz için erken antral folikül safhasındaki folikülleri uyarıyoruz gonadotropin bağımlı oldukları için. Birçok aydınlatılması beklenen pathway var burada etki gösteren. Sonuç olarak bu aktivasyon basamaklarıyla bir başka önemli bulgu da aslında gonad hücresinin değil aslında çevresel faktörlerin de çok önemli olduğu. Bu primordial germ hücrelerinin yerine 46 XY kromozomu olan gonad hücreleri verildiğinde bunların da gene over yönünde geliştiği görülmüş. O yüzden çevresel faktörler belki biraz daha önemli oogenez aşamasında. Ben konuşmamı sevgili dostumla olan eski bir fotoğrafımı paylaşarak bitiriyorum. İnşallah nice 20 yıllara birlikte devam ederiz diyorum diğer arkadaşlarımla. Teşekkür ediyorum.
<laughs> Münir Hocam, size birkaç soru. Ben en bu sağdaki yanımdaki de Şeyda arkadaşlar. <laughs> Tanımayabilirsiniz. <laughs> 20 yıl tabii. Evet. Sevgili Münire, şimdi senin konuşman ayrı olduğu için istersen soruları alalım senin konuşman için. Değerli meslektaşlarım, değerli hocalarım, sorusu olan var mı? Buyurun Murat Hocam.
Ovülasyon fizyolojisi gibi son derece zor bir konuyu çok güzel anlattığınız için teşekkür ediyoruz Münir Hocam. Belki konudan uzak ama herkesin merak ettiği bir nokta var. Bilmeyenler için de bilmeyen olduğunu da zannetmiyorum ama Türkiye'nin ilk uterus transplantasyonunu yapan kişisiniz. Gerçi homolog uterus transplantasyonunu da Eray Hoca tarafından yapıldığını hem de burada yapıldığını biliyoruz. Belki de birkaç kelime söylemek ister. Bu hastanın akıbetini merak ediyoruz. Acaba bu uterus transplantasyonu ne oldu? Bir daha gebelik oldu mu? Uterus rejekte mi oldu? Duruyor mu hasta? Bunu kamuoyu da merak ediyor. Yani meslektaşlarımız da merak ediyor. Çok teşekkür ediyoruz.
Şimdi son durum şöyle, halen uterus duruyor. Bu duyurulandan başka 3 gebelik daha oldu ama hepsi birinci trimesterde kaybedildi maalesef. Şu an artık sonlandırmayı düşünüyoruz aslında, o aşamadayız. Yani biraz vakada psikolojik olarak deprese. Sebeplerini de açıklayamadık birinci trimester kayıpları.
Başka bir hastada yine olur hocam. Yani denemek lazım. Biz homolog için ben bir şey söyleyeyim. Bizim burada o zaman Emek Hoca vardı. Ankara'ya gidiyorduk. Bolu'dayken bir telefon geldi. Dediler ki postpartum kanama var. Biz hasta 21 hafta intrauterin ex dekolman dik kanıyor. İşte hastaya girilmiş, uterin arterler bağlanmış, gayet güzel, linçler atılmış. Hastanın hemoglobini yine 7-8'lere düşmeye başlıyor. Biz yolda gelirken Sağlık Müdürlüğü'nü aradık. Taze donmuş plazmayla 5 ünite kan istedik. Biz geldiğimizde hastaya subtotal histerektomi yapılmıştı. Ama biz o son anda hastayı dikmeye karar verdik. INR istedik 2 civarında. INR'si 2.2 idi. Hatta da hemen taze donmuş plazma başladık. Utero-overyen seçilmiş damarları anastomoz yaptık. Tek uterin artere anastomoz yaptık. Ondan sonraki takipte anastomoz yaptığımız hasta yoğun bakımda devam etti. INR'nin yüksek olmasının yine biz 1,5 civarında tutmak istedik. Çünkü hani anastomozlar hemen tromboze olmasın diye. Linçleri açtık. İçeriye prezervatif balon koyduk. Yani o zamanlar tahmin edersiniz ki çok böyle hani başka bir balon falan yok. Elimizde prezervatifi, çift prezervatifi folyoya geçirip balon yaptık. Ilık sıvıyla rahimin içinde şişirdik. Linçten kanların geldiğini gördük. Yani canlandığını gördük uterusun. Kanamalarının başladığını gördük. Ondan sonra takip etmeye karar verdik hastayı. Hastayı 6. ayda MR anjiyo çektik. Yine dolaşımının olduğunu gördük MR anjiyoda. Dopplerlerini yaptık. Ondan bir yıl sonra hastayı tekrar çağırdık. Hasta zaten tüpleri bağlıydı. Yani tüpleri tüpel anastomoz yapmadık biz. Bir yıl sonra hastaya tubal reanastomoz yapabilir miyiz? Uterusun durumu nedir? Histeroskopiyle bir rahimin içine bakalım diye çağırdık. Tubal reanastomoz yapamayacağımıza karar verdik. Çünkü hasar boyutu büyüktü. Bir de kornea çok yakın bir şekilde tutulmuştu, kesilmişti. Yani ismik anastomoz falan denemek gerekiyordu ki anlamsız bulduk ve IVF'e karar verdik. Ama histeroskopide anastomoz yaptığımız, yani uterin arterin kanlanmasının ilk başladığı bölgede Asherman gördük. Çok ilginçtir. Diğer tarafta yoktu. Acaba reperfüzyon injury mi diye düşündük o zaman. Onu açtık Asherman'ını. İlk IVF'ini denedik. Ben hatta bir TSRM kongresinde biz de yaptık, böyle oldu, tutmadı falan diye Münir'e de konuşurken söylemiştim.
İlk IVF başarısız oldu. İkinci IVF dondurmuş embriyo transferi 2 verdik. Ayıptır söylemesi. Yani <laughs> ikiz oldu. Yani o zaman tek embriyo transferi vardı ama şimdi hani biz böyle olmayınca bir hırslanıyor insan. Acaba 2 versem tutar mı diye. İkiz oldu. 24. haftada hasta ağrı duymaya başladı. Anastomoz yerlerinin çok inceldiğini gördük. Hastayı hospitalize ettik üniversitemizde. 32. haftaya kadar devam etti. İlginç şeyler var hastayla ilgili. Hastanın anastomoz yapılmayan uterin arter tarafındaki çocukta IUGR başladı. Yani büyük olasılıkla ve kanlanma beslenmede mi bir sıkıntı oldu? Endiastolik akım başladı vesaire derken 33 haftada onu yine Gebze'de, burada yok Soley var, eşi var, Ahmet abi sezeryanını aldı. O zaman biz de giremedik. Yani çok istememize rağmen bir türlü denk gelmedi. Çocuk yoğun bakım ayarlanamadı falan. Orada sezeryan oldu ve 2 tane çocuğu var şu anda. Ben konuya dönecek olursak, şimdi bu transplantasyona girdi tartışma ama buradayız, hepimiz buradayız. Münir Hocam, devamlı M1 aresti çıkan hastalar oluyor. Bir sürü folikülü var, giriyorsunuz M1. İşte 10 bin üriner veriyorsunuz, 20 bin üriner verdiğimiz hastalar var. IVM yaptık, olmadı. Yani işte en fazla 30'da 2 tane M2 çıktı, bir tane döllendi. Hemen verdik falan, tutturamadık bir türlü. Devamlı bu M1 aresti çıkan hastalara ne yapalım? Sizin hani bir yönteminiz var mı? Burada hocalarım da var bu işi yapan. Bunları kim ne yapıyor acaba? Yani bu M1 aresti çıkanlarda mutlaka altta yatan bir, herkes öyle söylüyor, matürasyon arestine neden olan bir genetik predispozisyon var ama taktik olarak var mı bir şey?
Biz de bu tarz vakalarla çok fazla karşılaşıyoruz. Gerçekten yapılacaklar sınırlı aslında. Yani her şeyi denilecek. In vitro matürasyondan tutun diğer yöntemlere kadar. Ama araştırdığımda, yani deneysel çalışmalara da baktığımda rapamisin aslında faydalı olabilir onlarda. mTOR inhibitörü biliyorsunuz. Rapamisinle ilgili yapılmış deneysel çalışmalar var. Belki hani o biraz daha kliniğe yansırsa o vakalarda, insanda yok.
İnsanda var mı?
Deneysel çalışmalar var. Belki faydalı olabilir rapamisin.
Yani topladıktan sonra medyum ortamında mı?
Medium ortamında. Hı hı.
Bunu bir çalışma olarak yapabiliriz. Bizde aile var.
Evet. Evet.
Mesela 3 kız kardeş, üçü de M1 aresti gibi.
Hı hı.
Yani böyle sporadik vakalarla birlikte aileler de var.
Evet, evet. Yani rapamisin gerçekten düşünülüyor. Hı hı.
Başka bu konuda bir şey söylemek isteyen var mı? M1 aresti, M1 oositler, Ahmet Zeki Işık.
Eray, önce sana teşekkür edeyim. Münire'ye de teşekkür edeyim. Ateşli başlattığın işi böyle devam edecek gibi görünüyor. Şimdi bunu da gene bir homojen grup olarak görmemek lazım. Yani bir kısmında reseptör problemi var ve matürasyonda sıkıntı çıkıyor. Mesela bir iki tane M2'si olabiliyor. Kalanı M1 oluyor. Bir grupta da GV'yi de hiç geçemiyor. Yani hep GV çıkıyor. Onları atlatmak çok daha zor. IVM bir kısmında işe yarayabilir. Yaradığına dair vaka takdimleri, seriler var ama büyüme hormonu işe yarayabilir. Onu söyleyeyim. Bir grupta bu hakikaten faydalı olabiliyor. Bunu bir ay öncesinden başlayıp daha sonra da devam edebilirsiniz veya stimülasyon sırasında da devam edebilirsiniz. Burada şeyin ciddi olarak arttığını görüyorsunuz. M2 oranının arttığını görüyorsunuz ama bu dediğim seninki gibi aile öyküsü olanlarda bence oradaki problem daha çok gen problemi ve reseptör problemi. Onu bir şekilde aşılabilir mi o? Ancak genetik modifikasyonla aşılır onlar. Yani ben pek müdahaleyle, hormonal müdahaleyle falan onların aşılacağını düşünmüyorum yani. Çünkü 25 sene önce de vardı. 20, 20, 22, 24 tane GV toplayıp Cornell'e yollayıp aynı şeyleri yaşayan, başka yerlere yollayıp hatta bunların oositlerini elektron mikroskopi çalışması yapalım, şu yapalım, bu yapalım denen ama bunlara çözüm şu anda üretemiyoruz. Gen problemi bu büyük ihtimalle ya da mayoz aresti problemi. Aynı erkekteki gibi mayotik arrest var. Onu atlayabilecek bir mekanizma var mı? Olabilir. Eksik protein konur yerine falan ama eğer reseptör problemi, sinyalleşme problemi ise burada belki biraz growth hormon takviyesi de olabilir veya medium'un içine de konabilir tabii. Yani eskiden growth hormonu medium'lar vardı. Korktular ondan biraz. Imprinting ile ilgili sıkıntı olabilir diye. Yoksa mesela S1, S2 medium'u en güzel blastosist medium'uydu. Kaldırdılar piyasadan. İnanılmaz blastosist yetiştiriyordu. İçinde growth hormon vardı, insülin vardı falan biraz. Onun için ama tekrar bunun ayarı ayarlanarak geri dönülebilir. Hastaya da şu anda growth hormon sonuçta Turner sendromunda sağda solda kullanılıyor. Bir sürü de çalışması birikti. Onun için hani çok hukuki bir sorun da yaratacağını zannetmiyorum. İzin alınarak bu tip hastalarda denenebilir diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim abi. Growth hormonu denediğim bir iki vaka var benim. Ondan sonra da embriyonik arrest olmaya başladılar. Yani acaba dedim ki bunlarda iğcik proteinleriyle ilgili bir sıkıntı mı var? Çünkü hakikaten ışık protokolünü belki biliyorsunuzdur arkadaşlar. Bülent Haydar Dedeoğlu çalışmasını yapmıştır. Biz de kullanıyoruz. Önce androjen verip antral folikülü besledikten sonra growth hormonla devam edip indüklediğimiz poor responder'larda. Tabii şimdi poor responder'ların bir kısmında güzel sonuçlar aldığımız için Profesör Doktor Ahmet Zeki Işık'ın kendi protokolünü başka hastalara da uyguluyoruz. Growth hormonu da denedik ki ondan sonra da yine embriyonik arrest. Bir türlü klinik gebeliğe yansıyamadı yani o durum. Çok teşekkür ederim. Başka olayla ilgili katkısı buyurun.
Olay değil de Münir Hocam buradayken bir yani genele yönelik bir soru olacak aslında. Şimdi Rokitansky-Küster-Hauser-Mayer'li hastalarımız geliyor. Ben de bunlara Davidoff'u ve yani sevdim. Gerçekten birkaç hastaya da uyguladım. Sonuçlarımız da iyi. Fakat danışmanlık verirken bunlara işte ileride isterseniz uterus transplantasyonuyla gebelik şansınız olabilir diyorum. Yılda hani kabaca 300 civarında vaka olması Türkiye çapında beklenir böyle bir sendromla ilgili. Dolayısıyla iyi bir merkeze neredeyse her gün bir vaka çıkacak kadar iş düşecek gibi görünüyor. Sizin bu konuda tecrübeniz nasıl gidiyor? Gerçekten biz size bu tür vakaları yönlendirebiliyoruz. Teşekkürler.
Teşekkür ederim Serhan Hocam. Bu vakalarla ilgili aslında çok iyi bir bilgilendirme yapmak gerekiyor. İsveç'teki vakaların sonucunu bekliyoruz aslında devam etmek için çalışmaya. Çünkü 9 vakalık, 10 vakalık bir seri olduğu için ciddi bir morbidite de taşıdığı için operasyon, onların sonucunu beklemek önemli. Belki bundan sonra birçok ekip oluşacak, çok çok daha iyi ekipler oluşacak Türkiye'den de. Şu anda aslında operasyonun riskinden bahsedip ama yaşı kritik olan hastalarda embriyo dondurulabilir. Çünkü en fazla yaşla ilgili sıkıntımız var. Overlerle ilgili bir sıkıntıları olmadığı için yaşları biraz daha kritik olan hastalarda bulundukları merkezde, bulundukları şehirde embriyo dondurma yapılabilir. Zannediyorum birkaç sene içerisinde, çünkü o 9 vakanın 4'ü doğum yaptı. 4'ü doğum yaptığı için büyük bir ihtimalle yakında son sonuçlarını yayınladıktan sonra biraz daha yaygınlaşacak. Protokoller daha da yoğun bir şekilde uygulanmaya başlayacak. Yani bence yakın zamanda devam edilecektir diye düşünüyorum. Bulundukları yerlerde embriyo dondurması yaptırabilirler yaş nedeniyle vakit kaybetmemek için.
İzninizle buyur abi. Abi şu konuda size hak veriyorum. Bizim vajinoplasti yaptığımız 50 vakanın akıbetini biz takip ettik. 50 vakanın biri evliliğine devam ediyordu. O da üniversiteden beri tanışan bir karı koca çift. Onlar işte vajinal, anal ilişki derken onlar hayatlarına mutlu mesut devam ediyorlardı. Diğerleri herhangi bir şekilde evlilikleri devam etmediğini, hastalığı öğrendikten sonra bir yıl içinde 49 vakanın boşanmış olduğunu biz gördük. Tabii bunu yayınlayamadık ama çünkü ben mektup yolladım hastalara. O zaman asistandım. O mektuplara cevap oldu, telefon oldu. Sonra hani sen kimden habersiz bu işi yapıyorsun oldu o zamanlar ama onun için oosit dondurma için önemli. Ben diğer tartışmaları araya atıyorum.